Bismihi Subhanehu. 24. Lem'a Tesettür Risalesi 2. Hikmet. Kadın ve erkek ortasında gayet esaslı ve şiddetli münasebet, muhabbet ve alaka yalnız dünyevi hayatın ihtiyacından ileri gelmiyor. Kadın ve erkek ortasındaki gayet esaslı ve şiddetli münasebet, alaka, muhabbet ve alaka yalnız dünyevi hayatın ihtiyacından ileri gelmiyor. Sadece dünya hayatındaki ihtiyaçlardan ileri gelmiyor. Evet, bir kadın kocasına yalnız hayat-ı dünyeviyeye mahsus, dünya hayatına mahsus bir refika-i hayat değildir. Bir hayat arkadaşı değildir. Belki hayat-ı ebediyede dahi bir refika-i hayattır. Yani ebedi hayatta dahi bir hayat arkadaşıdır. Demek ki neymiş? Bir kadın, bir erkek sadece bu dünya için hayat arkadaşları değiller. Belki ebedi hayat içinde hayat arkadaşılar. Madem hayat-ı ebediyede dahi kocasına refika-i hayattır, hayat arkadaşıdır. Elbette ebedi arkadaşı ve dostu olan kocasının nazarından gayrı başkasının nazarını kendi mehasinine celp etmemek ve onu darıltmamak ve kıskandırmamak lazım gelir. Madem mümin olan kocası sırrı imana binaen onunla alakası hayat-ı dünyeviyeye münhasır ve yalnız hayvani ve güzellik vaktine mahsus muvakkat bir muhabbet değil, belki hayat-ı ebediyede, ebedi hayatta dahi bir refika-i hayat noktasında, bir hayat arkadaşı noktasında esaslı ve ciddi bir muhabbetle, bir hürmetle alakadardır. Hem yalnız gençliğinde ve güzellik zamanında değil, belki ihtiyarlık ve çirkinlik vaktinde dahi o ciddi hürmet ve muhabbeti taşıyor. Elbette ona mukabil o da kendi mehasinini onun nazarına tahsis ve muhabbetini ona hasretmesi muktezai insaniyettir. Yoksa pek az kazanır fakat pek çok kaybeder. Evet, kadın ve erkek arasındaki şiddetli münasebet, muhabbet, sevgi sadece dünya hayatının ihtiyacından ileri gelmiyor. Belki ahiret içinde, ebedi hayatımız içinde devam edecek bir ihtiyaç. Şer'an koca karıya küfüv olmalı. Bu evliliklerin en güzel şekilde olması için kilit olan anahtar. Şer'an koca karıya küfüv olmalı. Küfüv ne demek peki?
Denk. Koca karıya denk olmalı, küfüv olmalı. Yani birbirine münasip olmalı. Peki bu denklik hangi konuda denklik? En önemlisi hangisi? Bu küfüv ve denk olmak en mühimi diyanet noktasındadır. Yani dini noktada. Şimdi tekrarlıyoruz, çok önemli. Eğer huzurlu bir aile istiyorsak, huzurlu bir evlilik istiyorsak, Allah'ın rızasını kazandıracak, ahirette de devam edecek bir evlilik istiyorsak ne olması gerekiyormuş? Koca karıya küfüv olmalı, denk olmalı, birbirine münasip olmalı. Bu küfüv ve denk olmak en mühimi, en önemlisi neymiş? Diyanet noktasında, dini olarak. Ne mutlu o kocaya ki kadınının diyanetine bakıp taklit eder. Refikasını hayat-ı ebediyede kaybetmemek için mütedeyyin olur. Ne mutlu o kocaya ki Mirza eşinin dini güzelliğine bakıyor ve taklit ediyor. Niye? Refikasını hayat-ı ebediyede kaybetmemek için. Eşini ahirette kaybetmemek için. Ne mutlu o kocaya diyor. Ya düşünsene, eşini seviyorum diyorsun. Eşin namaz kılıyor, sen kılmıyorsun. Ahirette kaybedeceksin sen onu. Hani seviyorsun? Demek ki sadece dünyalık bir sevgi. Ama ne mutlu o kocaya ki diyor, eşinin diyanetine bakıp taklit eder ki ahirette eşini kaybetmesin. Bahtiyar o kadın ki kocasının diyanetine bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Ne mutlu o kadına ki eşinin diyanetine bakıyor. Eşi ibadetlerini yapıyor, namazlarını kılıyor, Kur'anlarını okuyor, ibadetlerini en güzel şekilde yerine getiriyor. Ne yapacak? Taklit edecek. Kendisi boş oturmayacak. İki taraf için de geçerli bu. Hem erkek için hem kadın için. Ne için? Ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Ahirette ebedi arkadaşını kaybetmemek için. Veil o erkeğe ki, yazık o erkeğe ki saliha kadınını ebedi kaybettirecek olan sefahete girer. Saliha kadınını, eşini ebedi kaybettirecek olan sefahate girer. Yani eşi ibadetlerini yapıyor ama kendisi yapmıyor. Senin eşin ibadetlerini yapıyor, namazlarını kılıyor. Allah'ı razı etmek için elinden geleni yapıyor ama sen hiçbir şey yapmıyorsun. Yazık sana diyor. Eşini ahirette kaybedeceksin. Ne bedbahtır o kadın ki müttaki kocasını taklit etmez. Dindar kocasını taklit etmez. O mübarek ebedi arkadaşını kaybeder. İki taraf için de aynı şekilde. Binler veil o iki bedbaht zevc ve zevceye ki birbirinin fıskını ve sefahatini taklit ediyorlar. Birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar. Dehşet verici bir yer beyler. Binler veil, binler yazık o iki bedbaht zevc ve zevceye, kadın ve erkeğe ki birbirinin fıskını ve sefahatini taklit ediyorlar. İbadetsizliklerini, gafletlerini taklit ediyorlar. Ve bu neye yol açacak? İkisinin gafletlerini taklit etmesi, birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar. Ya düşünsene, evlilik İmanın yarısı diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen imanının yarısını kurtarman gerekiyorken ikiniz birbirinizin ahirette yanması için çalışıyor. Evet. Evlilikle alakalı şimdi bir hadis ve bir ayete bakalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evlilik için ne diyor? Kadınlarla dört hasletleri için evlenilir. Dört özellik. Neymiş bunlar? Malı için, asaleti için, yani soyu için, güzelliği için ve dini için. Malı, soyu, güzelliği ve dini için. Bu dört özellikten dolayı evlenilir. Sen dindar olanı tercih et, mesut olursun diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen dindar olanını seç diyor. Yalnız ince bir şey var. Dindar olanı seç diyor, diğerlerine bakma demiyor. Önceliğimiz bu olması gerekiyor. Diyanet noktası. Yani Allah'tan korkmayan bir insanla sen aile kurmak istiyorsun. Düşünsene. Allah'ın huzuruna gitmeyen bir insan sana ne fayda verebilir acaba, değil mi? Allah'ın emrine uymayan, senin ahirette ebedi arkadaşın olmayacak bir insanla fani dünyada bir araya gelmek ne için? Ve şu da var. Misal biz şu an işte erkekler buradayız. Hanım için söyleyelim misal. Hani hanım adayı arıyorsun ya. O kişi senin evlatlarını yetiştirecek öğretmen. Ve sen Allah'ın huzuruna gitmeyen birini evlatlarını yetiştirmek için alıyorsun yuvana. Düşünebiliyor musun? Sen evlatlarını Allah'ın huzuruna gitmeyen birine teslim edeceksin. O yüzden ne yapacağız beyler? Dört şey için evlenilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini için. Biz öncelikle dinine bakacağız. İbadetleri yerinde mi? Sabah namazlarını kılıyor mu? Allah'ı ne kadar tanıyor? Allah için ne yapıyor? Öncelikle buna bakacağız. Ardından güzelliğine de bakmanız gerekiyor. Ailesine de bakmanız gerekiyor. Soyuna da bakmanız gerekiyor. Diğerlerine sonra bakmamız gerekiyor.
Mal var mı kızda?
Ona da bak. <laughs> Yalnız beyler şimdi evlilikle alakalı birkaç sohbete baktım. Denklik konusu erkeğin kadına denk olması gerekiyor. Yani kadını esas almak gerekiyormuş. Bak yalnız farz değil ha. Evliliğin güzel yürümesi için İslam'ın bize emrettiği şey. Mesela senin mesleğinin o kadının babasının mesleğinden üstün olması gerekiyor. Misal maddi konum cihetinde. Düşünebiliyor musun? Yani işte kız başbakan kızıysa senin gidip onu alman denklik. Çünkü sıkıntı yaratıyor ileride, biliyor musun? İleride hani çünkü başta hani diyoruz ya aşkın gözü kördür. İşte aşıklar falan. Bir iki ay sonra sıkıntı yaşıyor. Sonra bir ayet var beyler. Şimdi Nisa suresinde Estağfirullah. Kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler de kötü kadınlara yakışır. Temiz ve iffetli kadınlar temiz ve iffetli erkeklere, temiz ve iffetli erkekler de temiz ve iffetli kadınlara yakışır. Nisa suresi.
Yani biz neysek Allah bize öyle birini çıkaracak. Geçen bir genç kardeşimizle bu konudan bahsediyorduk. Şunu unutuyoruz. Hani işte gençlik döneminde, evlilikten önceki dönemde hani biraz daha bir serbest takıldığımızda işte her türlü harama giriyorsun. Ardından evlilik sırası gelince ben tertemiz birini istiyorum.
Peki sen tertemiz misin?
Acaba sen temiz misin ki Allah sana temiz birini nasip etsin? İşte bu ayet onu gösteriyor zaten bize. Sen neysen Allah sana onu nasip edecek. O yüzden eğer hayatımız sıkıntılıysa, dersten sonra soruları sorarsın. Hayatımız sıkıntılıysa evlenmeyin ha. Önce bir kendinizi temizleyin, ondan sonra. Temiz birine temiz birini nasip eder. Temiz olmayan birine temiz olan birini nasip etmez. Bir de şunu da o şey yapmayalım, hani genelde bu büyüklerde oluyor. İşte bizim oğlan namaz kılmıyor, namaz kılan birini alırız, o da kılar. Beyler, yıkmak yapmaktan kolay. Sen bir evi bir yılda inşa edersin ama 2 günde yıkıyorlar. Yani namaz kılanın gelip eşine kıldırması, kılmayanın ona bıraktırmasından daha zor. Tam tersi, o namaz kılıp gelen kişi o namazı bırakıyor sonradan. Çünkü yıkmak yapmaktan daha zor. O yüzden sakın ha. İşte ya eş adayı bulduk. Çok iyi ailesi falan, şu bu her şey güzel. İşte namazı yok, inşallah ben kılıyorum, o da başlar. Hadi oradan. <laughs> Sen bırakırsın. Kendimizi kandırmayalım. O yüzden bunlara çok dikkat edelim. Yani başta dikkat etmezsek sonradan başımız çok ağrır. Denk. Bu denklik de en çok ne dedik? Diyanet noktasında. Buna dikkat etmemiz gerekiyor inşallah. Evet. Tekrarlayalım inşallah. Ne dedik? Karı ve koca arasında denklik en önemli şey Diyanette. Yani az önce okuduğumuz yerdeki gibi maazallah birbirinin ateşe atılmasına yardım ediyorlar diyor. Düşünsene, ne sen namaz kılıyorsun ne o namaz kılıyor maazallah. Hani sadece sizle de bitmiyor yalnız beyler. Sizin sorumluluğunuzda olan evlatlarınızın ahireti de sizin yüzünüzden yanabilir. Bu da ayrı mesele. Düşünsene, senin başta eş adayında dikkat etmemen ileride nelere neden olacak acaba? Hem senin ahiretine belki neden olacak, hem evlatlarının ahiretine belki neden olacak. Hem de normalde evlenip işte imanın yarısını kurtarıp huzurlu ve helal dairede çok güzel anılar, güzellikler yaşayacağın bir yuva kurmak varken sen tam tersi eşinle beraber birbirinizi belki cehenneme atmakta yardım edeceksiniz birbirinize. Maazallah. O yüzden çok dikkat edelim bekar kardeşler için. Hani öncelikle diyanetine bakıyoruz. Ondan sonra güzelliğine bakın. Ondan sonra yani aşık olun ha. Sevmek de sünnettir. Aşık olmak da sünnettir. Ama helal dairede, yani flört yapın demiyoruz. Bu manada değil. Helal dairede.
İnşallah haram sevda olayını da bir ara yapacağız. Evlilikten sonrası için de ders yapmamız gerekiyor. Şimdilik eş adayındaki en önemli husustan bahsettik. İnşallah bunu unutmayın. Allah razı olsun. Unutmayalım. Biz neysek Allah bize öyle birini nasip eder.
Ya Allah için seviyorum. Güzellik giden bir şeydir.
Aynen.
Ama Allah için sevdiğin zaman, yani Allah için sevdiğimizde genelde her şeyi sevmemiz lazım Allah için.
Ya Allah için sevmek bir garanti aslında yani düşünsene yani Allah için seviyorsun yani senin hani o kişiye vereceğin önem ona göre artar biliyor musun? Çünkü bu sefer Allah'ın emaneti olarak görüp ona göre hareket edeceksin. Hani kalbini kırınca bu sefer Allah'ın emanetinin kalbini kırdın dediğinde bu sefer kıramazsın kolay kolay. Çok tehlikeli.